Ne yapıyorsun anneciğim?
Eee çoğunluk yapıyorum. O içine
Bahçe temizliğine devam mı? Çiçeklerimiz ne güzel olmuş, gördün mü?
gördüm. Çok tatlı bir çiçek. Bahçe temizlikten sonra bana oturup bugün.
Taşları mı temizliyorsun?
Hayır hayır. Normal, normal toprak temizliyorum.
He, peki.
Kovaya atacağım. Baba oturmak mı çekeceğim?
Hı hı. Sen yap önce orayı. Sen yap orayı, sonra çekeceğim.
Ay.
<laughs> Yavaş. Toprağın üstüne, üstüne basıp da temizlesene anneciğim. Orada dengen bozuluyor.
Olmuş şöyle. Çok kolay bu. Böyle daha rahat oluyor bence.
Daha mı rahat oluyor öyle?
Evet. Baba kovayı çöp atayım.
Ne yapıyorsun şimdi sen burada, anlat bakayım.
Çöp atıyorum. Bak böyle al, alıyorsun alıyorsun sonra böyle böyle.
Evet. Sonra ne yapıyorsun?
Sonra çöpe atıyorsun.
Çöpe atıyorsun. Aferin benim oğluma.
Bak böyle gidiyorum gidiyorum yaklaşıyorum çöplere. Hiç korkmayacaksın. Böyle yaklaşıp çöpe atıyorum.
Evet.
Geliyorum şimdi.
Gel bakalım.
Elimi yıkayıp geliyorum.
Ellerini mi yıkayacaksın?
Evet, çok sen bak. Aç. Dur kazmayı bırak.
Nereye gittin?
Geliyorum.
Toprak mı oldu?
Evet.
Bitti mi artık işin, yapmayacak mısın?
Yapacağım. Şu işte. İki. Bak.
Kapatalım mı şimdi? Kapatayım mı?
Hayır. Dilimi yıkadım.
Üstün ıslanacak.
Olsun kavun, kavun pijama giydiriyorsun.
Tamam anneciğim, saçların da ıslanıyor. Kapatalım artık.
Kafamı da yıkayayım.
Hayır, ıslatma kafanı.
Bak sattım.
Hadi kapatalım artık.
Yok. Birazcık daha yıkayayım kafamı. Yüzümü. Oh, çok güzel oldu. Yapayım mı?
Hayır anneciğim.
<laughs> Kafamı Yıkayayım mı?
Dök hadi tamam. Olan oldu zaten, dök.
Biraz daha dökeyim.
Yeter mi?
Değil. Biraz daha yıkayayım.
Bahçeyi temizlemeye devam edelim. Hadi gel.
Biraz daha yıkayayım.
Sonra yine yıkarsın.
Ama kafam leş gibi oldu. Tozlar gitsin mi? Kafam leş gibi oldu. Evet şimdi. Kafam leş gibi oldu bak. Bak kire bak kire. Kafamdan kir.
Oo, evet.
Bu biraz daha yıkayayım. Kafamdan kir çıkana bak. Her yerim kir oldu.
Evet çocuklar. Asaf ıslanmaya devam etsin. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.